Simülasyon tüketen herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Euro Truck Simulator 2'de Mercedes-Benz Travego Special Edition otobüsün 3. sürümünü test edeceğiz. 1.24 güncellemesine uyarlandı sonunda. Birkaç aydır bekliyorsunuz. Son çıkan en iyi Travego modlarından biri zaten. Şimdi bunu promos ortasında İngiltere'den Fransa'ya geçeceğiz. Bu yollarda test edeceğiz arkadaşlar. Promos haritasında oynuyoruz video açıklamasından en bu otobüs modu hem de arıtma modunu indirebilirsiniz. Şu an kokpiti böyle görünüyor tabi böyle değil böyle ee, kokpiti. Yine bir gösterelim nasıl modifiye ediliyor Mercedes Benz galerisinden. İki farklı model var birisi iki akslı biri 3 akslı. Yani şöyle oluyor gördüğünüz gibi. Motor Euro 5 olacak. 15-17 bunu seçebilirsiniz ee, direksiyon değişiyor arkadaşlar yine zaten daha önce bunu yayınlamıştık biliyorsunuz şöyle bunlar değişiyor ayrı bir jant modu var onu da indireceksiniz zaten konudan onu görebiliyorsunuz böyle Chrome ekliyor buraya Chrome değil de bu ya bir jant ekliyor Chrome ya kapatıyor böyle tekerli göbeğini diğerleri aynı kabin aksesuarları desteği yapılmadı kötü duruyor çünkü arkadaşlar şimdi bu kokpit ya iyi de durur aslında buralarda ama neyse artık başka bir moda bundan sonra turizmo gelecek turizmo Euro 6 2006 model gelecek. Şöyle açalım. Onu da o zaman inceleriz. Bizden başka otobüs yok. Fernbus'ta da yok. Fernbus Coach Simulator'ın da artık çıkışı yaklaştı arkadaşlar. 25 Ağustos'ta çıkacak. Onda da sadece biz otobüs şoförüyüz. <laughs> Ama ekleneceği belirtilmişti yani eklenebilir. Bakacağız. Şimdi sürücü değiştirmiş otobüsün yeni sürümde. Sesleri değiştirmiş, işte hataları düzeltmiş vesaire. O tür değişimler var. Güzel bir otobüs moduydu ya çıktığında. Trabeko kullanabileceğimiz tek oyun. Hop, bak, bak, bak burada gördüğünüz gibi. Şu iç kısmı görmüyor. Aa, aa. Lan İngiltere'deyiz biz ya. Biz ne yapıyoruz ya? Ah unuttum ya. Vallahi unuttum ya. Ya bir fark olmadığı için. Hemen aynı yolu devam edesin geliyor. Pardon, pardon arkadaşlar. Ya bir terslik var. Hatta buraya gelirken bile hani dedim? Lan yapmayayım öyle filan. Yaptım ya. Bu kaplamalar yapılmıştı. Sitemizde var World of Telekom'da. Forumda da skinler var. Bir deneyin bakalım uyumlu olur muhtemelen. Biraz kalitesiz bir skin olmuş bu. Yani çözünürlük bakımından. Bu Barcelona olarak geliyor arkadaşlar. Bunu değiştirebilirsiniz. O kadar çok mod çıktı ki otobüs modu. İnsanlar biraz hani aldı. Kötü anlamda değil. Yolcu olmayınca sıkılıyor insan. Şimdi ben de fernbas oynuyorum biliyorsunuz. E, şu an bana çok farklı geliyor burası ya. Saçma geliyor. İyi anlamda söylüyorum bunları yani. Eksik olduğu için EuroCoach olsa... Yani... Neyse dağıtır ortalığı. Tamam mı? Dağıtır yani. Şerburger gidiyoruz arkadaşlar. Döndün. Evet geldik. 152 olmuş saat. Sağdan gideceğiz tabii ki de. İçerideki ses dengelenmiş ya çok gelmiyor. otobüs fern bastı olacak. Birebir modeli var ya of of. Yani bir şey demem. burada ben fiyat 126 bisin fotoğraflarını çekmiştim ya o sahilde. Sahil diyorum ya. <laughs> Güzel bir yer. Şerbuk mudur? Şerbuk mudur? Aynaları siz takıyorsunuz arkadaşlar. Ya burada trafik ışıkları hemen yanıyor ama ferm basta bir gariplik var yani anlamıyorum çok uzun sürüyorlar. <laughs> sıkıcı böyle sıkı, çok sıkıcı oluyor ya. Sen deliriyor böyle. Sanki takılacakmış gibi oyun böyle kalacakmış orada filan. Fizikleri iyi arkadaşlar şimdi. Ee... Yani bu sesler kimisine göre çok abartı geliyor benti sesleri mesleri. Biz deyince olsun deyince oyunda olur mu falan diyorlar. Sonra Fernbass'ta benti sesi yazanlar var. Ayar yok işte. <laughs> Her şeyi koyarsan beğenmezler. Hiçbir şey koymazsan yine beğenmezler. Bu olsun derler. Yani ne varsa koyun işte ya. Simülasyon bu. Of of ne nasıl döndüm nasıl geldim böyle çok keyif aldım ya. <laughs> Rennes, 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 Rennes. Şu Fransa gelsin var ya orada muhtemelen hani bak size söyleyeyim. SCS o son yayınladığı La Rochelle e, görüntüleri vardı. La Rochelle diyelim. O fotoğraflarda yat limanı vardı arkadaşlar. Sanıyorum ki yani bu güzel bir bize e, bir sahil manzarası böyle e, bahçeler, bahçelerin olduğu Fransa'da. Bir manzara verecek orada. Onu çok bekliyorum yani, öyle bir fotoğraf koysunlar bekliyorum bu hafta herhalde yine bir Fransa e, blog yazısı paylaşılır. Yani onu hayal ediyorum e, çok güzel olacaktır yani yeni kaplamalar, işte yeni bitki örtüsü. Sahilden böyle arabayla gidiyorsun, araba modunu alırız, kullanırız, yani tırla gideriz çok süper olur yani. Şu, buradaki Fransa güzel, Allah için güzel yani çok harika bir harita ama... Bitki örtüsü veya diğer özellikle olmayınca işte bir yere kadar. Bunlar da çok yol koyuyor be abicim, çok yol koyuyor yani. Yani yol gitmekten iflan yani. Şile haritası çıkmış, ay Şile dedim lan. Olan Şile dedim. Şı Şi bak böyle uy uyarı sesi de var. Bunu tekrar bir test edelim. Şiir haritası çıkmış 800 MB indiriyorsunuz 2 GB mod çıkıyor Onu galiba profil oluşturup yapıyoruz Onu bir deneyeceğim ben Ya merak ettim 17 tane ayrıntılı yer getiriyormuş Garip Fotoğraflara baktım yani Güzel görünüyordu böyle farklılık katıyordu ama Bakalım o tür haritaların, yani ile olan haritaların e, Amerikan Traksimetre'den on, on, orada olmasından yanayım ama tabi Burunsuz tırlar olmadığı için Güney Amerika'da Yani kullanılıyor fakat ama öyle yoğun değil e, Yine normal bizdeki tırlarda mı Mesela Sky'nin e, burunlu tırı Çekicisi Veya Volkswagen Var Brezilya'da, Güney Amerika'da Muhtemelen zaten onlar için üretilmiştir. Onlar üretmiştir. Tahmin ediyorum. sesi bunun güzeldi biliyorsunuz. Kafa yapan seslerden. Bak buradaki kademeli sistem çok güzel. Ben basa da var. Otobüsler için değil bu yollar. Hop. Nasıl bir yere girdik lan öyle? Oha bu yola bak. Oo. Oh. Of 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 yani öyle bir sallanma. o bak. E, ada varmış burada bir tane. Burası da e, muhtemelen olacak. Aynen. Mükemmel ya Kale var kale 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 Ya nasıl bir yoldu öyle o Süper yani beğendim Fransa böyle işte Travegoyla mutlaka dolaşın arkadaşlar farklı yolları O süspansiyonu fiziği fena yani Aa, bak buradan gidiyoruz ama eğe gidiyor mu? Kapalı yol kapalı. Bak buraya bir yol ver ya. Nerede bu yol? Ha buradan bir yol var zaten. E ee, varmış tamam. Ha yol kapalı mı? Ama... Dur dur buraya gidiyoruz arkadaşlar. Yani boşuna yol koymazlar oraya arkadaşlar. Bir gidelim bakalım, görelim ya. Turu yapıyoruz sonuçta burada yolcuları gezdiriyoruz. Yolculara göstermemiz lazım. Göstermezsek bir daha bizi tercih etmezler. Eurocoach simetrisin zaten mantığı bu olmalıydı. Oo, lan dönemedik. Oo, rezillik. Vallahi rezillik şu an. Benle ilgisi yok. Bu kavşaktan bu otobüs dönmez öyle. Biz direkt soldan girecektik ah bir tane daha var. Bakın biz nereye geliyoruz ya. Burada haritada yok anasını satayım. İyi ki de yani koysaydın tamam da yani ben Of geldik bakalım bir yere. Dünya ortasında bu yerin e, yolları yok arkadaşlar. Evler de çok güzel. Evet, soldan Lamont Saint Michel kalesine doğru gidiyoruz. Kilise midir, kale midir belli değil. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Sağda bir otopark var zaten yolcuları indirebileceğimiz bir yer. Mükemmel. sallanıyor nasıl sallanıyor oh şu kasisten geçelim oh maşallah maşallah tamam dobüsler arabalar bu taraftan ama ama ooo oh! Tırın ne işi var burada? Allah için sor bu sor, yani sorun bir niye var burada bu tır? Niye şoför buraya gelmiş? Allah'tan dorse yok he? var mı dorse? Lan dorse de var ya adam bildiğin işi gücü bırakmış buraya gelmiş ya. Evet biz böyle duralım böyle denizin kenarında denizin kenarında mükemmel ya. Kapıları açıyorum arkadaşlar kapıları açtım şu an indiler. Evet. Hop. Evet, buradan da giriliyor. Ama akşam oldu içeri almayacaklarmış öyle dediler. Güzel bir yermiş ya. Mükemmel bir yer. Yani karşıdan çok güzel görünüyordu. Yanına geldik berbat bir yer. Evet, böyle çok daha iyi arkadaşlar. Travego Special Edition V3 modunu video açıklamasından indirebilirsiniz mutlaka indirin ya süspansiyon çok güzel bu yollarda gidin mutlaka hatta buraya gelin ziyaret edin burasını arkadaşlar görüşmek üzere hoşçakalın